Selam dostlar. Nasılsınız? Bugün sizlerle son zamanlarda ay Bugün sizlerle son zamanlarda aldıklarımı ve e, yeni kargoları göstermek istiyorum. Biraz açmak istiyorum onları. Umarım güzel bir video olur. Teşekkür ederim. Şimdi öncelikle kargolarla başlayalım. Çünkü çok merak ediyorum bir tanesini özellikle. Şu. Nereden aldım ben bunu? Ee, ilk nokta olması lazım. Evet. Ama çok bence geç geldi. Yani söylediğim tarihten en az bir, bir haftası vardır. Gerçi şöyle bir şey var. Zaten bir tanesi ön sipariş ürünüydü. yirmi altısında çıkıyordu ve bugün ayın yirmi dokuzu ya da yirmi sekizi olması lazım. Yani ön sipariş ürünü olmasına göre geç gelmedi. Evet, mantıken. O yüzden beklemiş oldum. Şimdi bir tane, iki tane romantik kitap aldım. Bunlardan birisi Sıfırın Altına Ali Hazelwood'un. Bu bir e, novella tarzı bir kitap. Aslında bir üçlemenin e, son kitabı mı? Öyle bir şey. Yani birbirinin devamı kitaplar değiller ama birbiriyle bağlantılı karakterler var. İşte biri birinin kuzeni, arkadaşı vesaire. Burada da NASA'da çalışan bir kızımız var. E, mühendis. Genelde zaten Ali Hazelwood e, böyle mühendis arasındaki bilim insanı aşk, aşklarını yazıyor. Ee, burada da bir kızımız var işte, mühendis, NASA'ya NASA'da çalışıyor. Ama sonra birden kendini Kuzey Kutbu'nda buluyor. Oradan ona yardım etmek için onun düşmanı olan adam geliyor falan. Böyle bir aşk romanı, tatlı. Kısa zaten. Öyle tatlı bir kitap çıktığını görünce almak istedim. Şey okumuştum, Aşk Hipotezini okumuştum. Çok sevmiştim. Aşk Çıkmazı'na da biraz başlamıştım. Bunu çok merak ediyorum. Derya abla e, çok önerdi. Jason Thorne'u Sevmek. Şeyin, kimin bu? Ee, Ella Maisie'nin Jason Thorne'u Sevmek yabancıdan çıkmış. Ee, böyle bir çocukluk aşkı romanı aslında. Bakalım, çok merak ediyorum. Çok tatlı bir kitap olacağına inanıyorum. Umarım severim. Şimdi ben son zamanlarda çizgi roman alışveriş yaptım bayağı bir. Bunlardan ilki Doctor Strange'in, ki ben kendisine bayılıyorum. Hastasıyım yani. Tuhaf Bir Yol isimli kitabı. Burada Doctor Strange hani artık baş, yüce büyücü olmuş. Oradan sonra yaşadığı bir maceraya konuk alıyoruz. İşte e, Hayatı nasıl gidiyor vesaire onlardan bahsediyor. Onun dışında da işte büyüyü yok etmek isteyen bir e, topluluk var. Onlarla bir savaşa girecek. Onu anlatıyor. Onun başlangıcı bu kitap. Şimdi ben normalde ay ikinci kitabı söyledim. Ama sanırım şey oldu. Onun yerine bana yanlışlıkla Horimiya sekizi gönderdiler. Öyle anladım ben. Çünkü ben bunu söylemedim. Ve ee, bilmiyorum yazdım. Hepsi buradan almıştım. Yılgen Yayıncılık diye bir siteden. Ondan sonra bu da üçüncü kitap. Hani arada ikinci kitap yok. Şu an bunun bitmek üzere son sayfalarındayım. Ama bitirirsem ikinci kitap yok. Üçüncü kitap var. Bilmiyorum ya. Yani çünkü bana teslim edildi gözüküyor hepsi burada da. Ve hani teslim edilmedi hiçbir şey. Bilmiyorum. İlginç. İlk defa sanırım böyle bir şey başıma geldi. Ya bilmiyorum ilk defa mı da. Evet. Bu Havadaki Kan Kokusu üçüncü cilt Doctor Strange'in. Burada bunları Aaron ve ba- Bachalo galiba iki kişiler, evet. Ee, isimli iki çizer e, yapıyor, yazıyor, ya çiziyor diye böyle yazıyor yani biliyorum. Burada bir de Fabella var. Şimdi bir tane daha çizgi roman aldım. O da Scarlet Witch. Ee, Wanda'yı da çok seviyorum. O yüzden merak etmiştim. Merak ettiğim bir seri. İlk cildini aldım şimdilik. Bakalım ikinci cildine devam edecek miyim? Muhtemelen ederim gibi duruyor. Ve geldik Destanlar Çağı'na. Bunu çok önerildiğini duydum. Özellikle de Nehir the Booktuber'dan e, izlemiştim. Çok öneriyor. Yabancı Booktuber'larda da e, Peruse Project diye bir Booktuber var. O da çok öneriyordu. Onun da çok sevdiği kitaplardan biri. E, burada tanrılar var ve insanlar var. Önceden e, birlikte yaşıyorlar. Daha sonra e, bunlar bakayım e, sanırım tanrıları öldürüyorlar. Onları yok etmeye çalışıyorlar. Öyle bir hikaye. E, Feyler var aslında. Freyler var aslında. Onlardan bahsediyor. Karakterimizin adı da Persephone'ymiş. Bakalım, merak ediyorum bu kitabı da. Şimdi ben bayramda kardeşime iki tane <laughs> kitap aldırdım. Bunlardan birincisi Webtoon. Sekreter Kim'in Nesi Var? Ve çok tatlıydı. İkinci kitabını almadım. Hani değer mi bilmiyorum. Bir de ben bunu internetten almadığım için iki katı fiyatını almışım. Sonradan biraz üzüldüm. Ama o an hani almak istedim. Bir de <laughs> kardeşime aldırmak istedim. Ee, böyle bir tane karakterimiz var. Narsist. Kendini çok seviyor. Patron. Sonra birden bunun sekreteri dokuz yıldan sonra istifa ediyor. Adam da bunun nedenini anlamaya çalışıyor. Böyle bir hikaye. Sonra aralarında romantik şeyler gelişiyor vesaire. Hani aktı gitti zaten hemen bitiyor. Ama değer miydi? Yani öyle Çok vaktiniz varsa okunabilir yani. Fena değil. Eternals'ı aldım. Ben filmini izlemiştim. Çok sevmiştim. Ya aslında film ortalamaydı ama hikayesine bayıldım. Ve Neil Gaiman yazdığı için de hemen almak istedim. Hemen değil de aslında yani de neyse e, bunu okumak istiyorum. Ve son olarak da e, bunu da bayramda aldım. Kardeşimle birlikte, kardeşimle birlikte aldık. Locke Lamora'nın Yalanları. Bu da çok övülen bir seri. Gentleman Peach serisi diye geçiyor. Yine de internette <laughs> daha ucuzdu. Ama ben işte dediğim gibi bayram alışverişi oldu biraz da. Bu ikisi özellikle. Ee, bunları böyle bayramda aldım. Onun dışında çizgi romanlar aldım. Bu şekilde sanırım son alışverişlerim. Bakıyorum. Yani öyle, evet. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Son olarak da şey söyleyeceğim. Bayramda bitirmedim ama Miras Oyunları'nın birazını okudum. Yani yüzde otuz kırkını falan okudum. Ve övüldüğü kadar değil bence. Yani biraz sıkıldım ve devam etmedim. Belki de bana hitap etmedi, bilmiyorum. Hani akar gider mi? Akar gider ama yani gizem çok benlik bir tür değil. O yüzden devam etmek istemedim. Belki ederim ama sanmıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.